Merhaba arkadaşlar, bugün Clash Royale oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu da açmış olduk. Bir iki maç attım siz, sizle oynamadan önce. Şimdi arkadaşlar bir yükseltmemiz var. Ona bakalım. Şimdi biraz yeni başlıyorum oyuna yani. Bir, bayağı oldu ama bayağıdır girmiyorum. O yüzden hani çok bir şeyim yok. Ee, o yüzden e, lütfen şey yapmayın. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan gelip şunu açalım. Yani pası pas pas Pass Royale'i yükseltmek iste, isterdim. Konuşamadım, özür dilerim. İsterdim ama beni klandan atmışlar. Neyse, bir şey olmaz ondan. Hmm. Şey yapmak isterdim. Ama arkadaşlar şimdi ya, nasıl diyeyim size? Ben burada şifacı oynayacağım bu arada. Onu şimdi aklıma getirdim. Bir de topçu varmış. Onu da kullan oyundan attı. Neyse arkadaşlar, şimdi buradan da girdik mi? Özür dilerim bağırdı attığı için. Neyse, bunu açalım. Oynayalım yani. Biraz Seok izledim gelmeden. O yüzden Seok gibi davranabilirim. Bu arada Semih abime de saygılar sevgiler buradan. Beni görmeyebilir, tanımayabilir ama ben onu gördüm, tanıdım. Ya arkadaşlar yani çok şey ka- karşılaştım Semih abiyle. Yani YouTuber adıyla Seok abiyle. Çok şey karşılaştım. Böyle hiç oynamıştım ama sevmiyordum Clash Royale'i. Sonra dedim bunu indireyim. Benim de bir hesabım vardı. Bir aralar abimle oynuyorduk. Oradan şey attım. Şimdi Pekka çok vurdu ya. Çok kötü oldu. Ben biraz bot gibi oynadım az önce. Onu fark ettim. Ya ünlü bir YouTuber olmak istiyorum ama işte olmuyor. Kimse beni görmüyor ki. Sadece shorts izliyoruz yani, ben de dahil. Oyun izliyoruz. Yani Ben de short atamadığım için buradan atmaya çalışıyorum. Sizi eğlendirmeye çalışıyorum. Ama hmm, biraz yaş o işler. Neyse arkadaşlar. Devam edelim oyunumuza. Şuradan goblin fıçısı basarsak Pekka onlara gitmez, tamam. Çok iyi. Biraz hasar verebildik ama Pekka oraya alacak. Oo, vurdurmadık, tamam, çok iyiydi. Kara Prens mi atsam, barbar mı? Barbarlar daha çok savunmada kullanmam gerekirken ben atakta da kullanıyorum. Ama ben burada bir Kara Prens'i deneyeceğim derken çok güzel bir hamleydi. Yani gittik arkadaşlar. Oo, vurmadı, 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 vurmadı. Biraz konuşamadım. Özür dilerim. Biraz değil, bayağı konuşamadım. Abi ben o nasıl bir atış ya? Adamın kulesi açıldı. Şu an sessiz ve sakinim. O yüzden bay bay arkadaşlar. Yine düşüyoruz. Yine düşüyoruz. Şu cadılardan var ya, nefret ediyorum. Hayat ya Clash Royale'in en kötü karakteri, gıcık karakteri. Ben şunu atsam bakın arkadaşlar. Klondan atmışlar beni. Bayağıdır girmiyorum çünkü yani atmaları normal bir şey. Bakalım, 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 bakalım. Ya şimdi <clears throat> nasıl diyeyim size? Yavru Ejderha'yı seviyorum. Güzel karakter. Ya güzel karakter ama az vuruyor. Yani kullanmıyorum destemde. Aslında birinci destemde ya da üçüncü ne? Hepsinden çıkartmışım. Prens var. Bu desteğiyle mi oynasak? Çok ağır. Hmm, bilmiyorum. Bak arkadaşlar. Her şeyi çıkarıyorum. Goblin fıçısı her türlü vuruyor ama yani şunu koyacağım ilk. Sonra bunu koyalım.
Sonra şunu koyalım Pekka'lara anti olması için. Çok zor. Koçbaşı mı koysak? Bina lazım. Bina olarak goblin kafası koyalım. Silahşör koyalım. Şövalye, oklar, goblin fıçısı için Pekka. Evet, üç sekiz oldu. Yapacak bir şey yok. Biraz ağır bir deste ama devam. Ya şimdi şey hafif deste yapsam o da güçsüz oluyor. Şimdi bende çok kart yok çünkü. Neyle başlayalım? Şuradaki ağaçlar şey, hmm, adını sen get, adınızı adını sen get, siz getirin ama hatırlayamıyorum. Bir tane oyun vardı. Ondaki ağaçlara benziyor. Havaya vuran. Of. Ya tam zamanında yani. Tam şey geleceği zaman aklınıza geliyor değil mi? Bu Goblin fıçısı atmak. Ya o da çok şey bir kart. Hadi bir tane vursun Pekka ya. Neyse. Şövalye vuramaz ki. Vuramaz zaten imkan. E o vurdu. Bayağı vurdu. Aha. Ya yok ki. İskelet ordusuyla durdurmaya çalışacağım. Durdurdum Allah. Hadi be. Hiçbir şey durdurmasın onu. Durdurmazsa iyi vurur. Ah. Yapma ya. Oo çok. Ah. Delirdim. Delirdim yani. Bu hamleden sonra delirdim. Tamam alır. Alır mı? Aldı. Tamam. İki ile aldı. Ya bombacı aslında koyarım. Aha oklar atıyorduk. Bombacı aslında koyarım ama yani biraz şey geliyor. Allahu Ekber. Şey yok, şey yok, şey yok. Hayır, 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 hayır. Okları az önce bastım mı ben yanlışlıkla? Ya sen ciddi olamazsın ya.
Tam bir tane vursun. Tamam, çok iyi, çok iyi. Bas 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 bas. Bas bas bas, üstünlük. Hayır hayır ya. Bu tabletin burasını sevmiyorum. Bas bas bas. P K'yı gizleme lazım. Hadi. Hadi. Oklara alır mı? Alır mı? Alır mı? Riske girmek istemiyorum ama. Tamam. Neyse. Şöyle atalım ve buna hasar versin. iki x'e mi gireceğiz? Yok. Uzat, ani ölüme gireceğiz. Aslında bir oklara patlar biliyor musun? Hayır. Arkadaşlar bir oklara patlamıyormuş. Ama on beş seviye. Of, çok iyiydi. Mükemmel. O kara prense de hiçbir şey durduramazdı zaten. Yani durduramazdı yani. Çünkü yani minyonlar havada, yani o da havaya vuramadığına göre olmuyor. Al artık. Yani niye? Şunu bir silelim. Nasıl siliyorduk? Arkadaşlar heh, pardon. Şurada çekelim bir. Silelim. Şunu şuraya alalım. Devam edelim. Mikrofonu kapatacağım. Biraz şey konuşmadan oynayalım.
Bu ne lan? Konuşmadan gitmiyor arkadaşlar. Yani olmuyor. Kara Prens alan hasarı vuruyor muydu? Vuruyordu aynen. Vuruyordu vuruyordu. Eminim. Eminim. Üstün aman. Oha! Bu şey açmış. Pes açmış bu. Hani arkadaşlar gördünüz mü ya? Ben de yavru ejderha ne diyor? Adam pes açmış. Niye yaptım bunu bilmiyorum. Şuraya da basalım. Hayır. Oklarım yok. Oklarım yok. Oklarım var. Tam tam tam. Hayır. Çok hızlı gitti. Çok hızlı gitti. Ama ya şans, böyle bir şans olamaz abi. Yok, ben kabul etmiyorum. Oo, em, prrr. Oo, bir de alan hasarı vuruyor. Ye babam. Hayır ya. Ya hayır. Uf. Arkadaşlar dönmeyi gördünüz mü? Allah'ını seversen. O böyle bir şey olamaz. Yani yok. Ben kendimi tebrik edeceğim. Yani aha. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Yo, olmasın. Bekleyin. Şunu şuradan atıp. Ben biliyordum böyle bir şey yapacağını. Ben bunun böyle bir şey yapacağını bilmiyordum. Bu sefer bilmiyordum. Bilmediğim yerden geldi soru. Şimdi puf, tamam. Eğer yavru aman elektro ejderha atmazsa belki alabiliriz. Belki. Yine soru bilmediğim yerden geldi. Şöyle atalım. İskelet ordusu çabuk yetiş.
Bir tane vursun ya. Tamam. Şu an o önde ve o önde tekrar. Yok abi böyle bir şans. Şans değil, direkt adam yetenek oynuyor. Yetenek akıyor adam. Ya! Ya şaka gibi. Bu Goblin kafesi niye yasaklanmıyor ya? Yavru ejderha atarsa ben bu oyunu bırakırım. Ben kaybettim. Kart çıkmayacağını bildiğim için zaten ben bir çıkıp başka bir oyuna gireceğim. Bu değil, bu değil, bu değil, bu olmaz. Bu olmaz. Ha şu. Bu niye böyle oluyor? Evet, bunda biraz Aha, ana kule aktivizasyonu yapacaktım. Oha! Bin vurdu az önce adam. Bin. Bin lan, bin bin. Bak yüz üç yüz falan da değil. Bin. Yani. Yok abi. Al cellat. Adamsın. Oo, uşağım ne yaparsın ya? Ya niye ben böyle bir şey yaptım? Yanlışlıkla değil elim. Uşağım ne yaparsın ya? Çekme. Asla. Yok.
Çektim. Vurdun. Çok iyi. Aldık o kuleyi. Rahat aldık yani. Tamam. Çok iyi. Biraz da vurduk. Mükemmel. Şu şu. Ve şunun bir şey gelsin ona atacağım. Hani al balıkçı. İskeletleri şuraya atıyorum. Tomruğu bastım. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Yine ben öndeyim ama yani. Ani ölüm mü? Hmm, hmm, hmm. Öyleli yani. Hadi biraz. Çok iyi. Şunu da şuraya çektik. Bunu da buna attık. Ya elektro diyemedim bir an. Diyemedim. Eğer şuradan bir şey atarsa, şuradan bir şey... Ya. Pekko'yu oraya attı. Ben neyle savunacağım şimdi ya? Şaka gibi ya. Lütfen bunda yenilmeyeyim ya. Hayır bak bak bak. Det det. Det. Yani şuradan boss haydut atsam, şuraya da kırsam. Oha. Şuraya da hasar versem. Oo, boss haydut. Babadır. Candır can can.